Evet, burada da e, Profilo bayi var. Selamünaleyküm. Başkanım canlı yayındayız. Sizi şöyle alabilir miyim? Şemsiyem var, içeri giremiyorum. Size zahmet şöyle alalım. Efendim Abdülkerim Polat, e, AK Parti ilçe başkanımız.
Kralım hoş geldin.
Hoş bulduk Sayın Başkanım. Bugün üçüncü gün.
Şeh, evet.
Ramazan'ın üçüncü günü. Neler söylemek istersiniz?
Şehri Ramazan'ın ilçemize, ülkemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu mübarek günde kıymetli hemşerilerin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Allah'ım hayırlı uğurlu etsin diyorum. Mübarek yağmur yağıyor inşallah. Verimli olacak, bereket getiriyor Ramazan'ımız.
Bereketiyle inşallah. İnşallah.
Herkesin iftarını tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar diyorum canım.
Peki başkan dur hemen veda etme ya. Zaten kimse yok. Çarşı bomboş canın gibi.
Öyle mi? <laughs> Ben de cüz okuyorum şu anda.
Peki başkanım. He, e, Kur'an okuyorsunuz, Allah kabul etsin.
Evet. Allah razı olsun.
E, bir şey soracağım.
Buyurun.
Ramazan denilince aklımıza neler gelir?
Abi Ramazan deyince bereket geliyor, sabır geliyor, metanet geliyor, yardımlaşma geliyor, paylaşma geliyor. Komşu komşuya işte ikramda bulunması geliyor. İnsanların birbirine ikramda bulunması geliyor. İnsanların birbirinin ihtiyaçlarını gidermesi geliyor. Fakire fukaraya yardım etmek geliyor. Kısacası birlik beraberlik geliyor, yardımlaşma, paylaşma geliyor oğlum.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hemşerilerimize son olarak ne söylemek istersin başkanım?
Herkesi seviyorum. Herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Ee, efendim turumuza devam ediyoruz. Hele gelin nereye siz? Hele gelin bayım nereye siz? Hayır ola. İft, ift, iftara siz ne var ne yok.
İftara gidiyoruz. Çok şükür sizler nasılsınız abi?
Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun abi.
Sırayla konuşak. Muratçım bugün Ramazan'ın üçüncü günü neler söylemek istersin?
Abi tüm İslam aleminin Ramazan'ını kutlar. Sevgiler ve saygılarımı sunarım. Ramazan çok güzel.
Evet.
on bir ayın sultanı diyorlar. on bir ayın ee, nasıl diyelim ki bizim açımızdan bir bünyemizin rahatlaması demek.
Diyorsun.
O şekilde e,
Bilim, bilimsel yaklaştın. Peki Ramazan denilince aklımıza neler geliyor Muratçım?
e, Ramazan gelince aklımıza neler geliyor?
Evet.
İbadet geliyor en çok abi.
Çok ibadet yaparsan sen.
Vallahi bak şu anda beş vakit namaz kılacağım abi.
Maşallah subhan.
Görürsen yani Allah'ın lütfuyla.
<laughs> Maşallah. Maşallah.
He, ibadet yani e, yardımlaşma,
Başka? Evet.
eş dost, e, akraba ziyaretleri, Yani tabii o daha güzel olur, evet tabii.
Gizli iftarlar. Değil mi? Anangile gizli iftara gitti.
Ha şimdi mesela Güney'in anam gelmiş. Bugün belki kayabilirim, belki yarın.
He. Belki yarın.
Belki yarın.
Eze bak Murat gelebilir, haberin olsun. Ben sır küpü değilim. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Tüm Aşkaleli hemşerilerimin Ramazanlarını kutlar, saygılarımı sunarım.
Çok teşekkür ediyorum. Mehmet Usta sen nasılsın? Ne var ne yok?
Ben de sağ ol, Allah razı olsun. Sizleri sormalı.
Nasıl gidiyor Ramazan?
Ramazan iyi, çok güzel.
He.
Allah'ıma şükürler olsun. İyi ki Ramazan da var, temizleniyoruz.
Değil mi?
Aynen aynen.
Peki Ramazan denilince senin aklına neler geliyor?
Efendim. Benim aklıma yardımlaşma, insanlık, birlik, beraberlik, Müslümanlık.
Evet.
Tabii biz onu yapmıyoruz ama inşallah <laughs> olacak.
<laughs>
Namaza gidiyoruz bazen.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bazen namaza gidiyoruz. Teravih hariç.
Teravih uzun değil mi abi?
Tabii te- teravih uzun.
Kardeş başlıyorlar bitirmiyorlar ya.
otuz üç tane.
<laughs>
Teravih.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin Mehmet'im?
Ondan sonra ben hayırlı mutlu Ramazanlar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Evet, rica ederiz efendim.
Allah'a emanetsiniz.
Sağ olun, var olun.
Hayırlı iftarlar.
Abi hayırlı iftarlar, görüşürüz.
Allah razı olsun.
Görüşürük.
Sağ olun.
Kendinize mıkat olun.
Amin amin.
Evet kıymetli dostlar, böyle enteresan e, sohbetlerimiz de oluyor hemşerilerimizin. E, tabii e, bunlar işin latife kısmı, latife tarafındayız. E, Ramazan bir birlik, beraberlik, e, bunun yanısına bin bereket. Ama elimi bir değişeyim. Heh. Dedim ya, hem şemsiyeyi tutuyoruz hem telefonu tutuyoruz. Gerçekten çok zor. Ramazan'da e, yardımlaşmayı sakın unutmayın. Fitre ve zekatlarınızı sakın unutmayın. Kıymetli dostlar, sizin için az olabilir ama e, durumu iyi olmayan hemşerilerimiz için çok şey anlamında olabilir yardımlaşmalar.
Basın basınımız.
Ağabeyim hayırlı iftarlar, kenara gel. Yolu aç. <laughs> Yolu aç. Evet, Nuri Bulgan sevgili ağabeyimizi şöyle yakaladık, peşine gidiyor. Didur didur sen bilirsen ya. Ağabey ne içsen canı yiyeyim.
Selamünaleyküm kardeş. Hayırlı iftarlar, hayırlı çekimler.
Hayırlı iftarlar, ne var ne yok.
Nasıl geçiyor, nasıl gidiyor işler?
Abi bizim iyi, sizin nasıl? Ramazan bugün bugün üçüncü gün, neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun, hamdolsun. Canımız sağ, uğraşırız. Vallahi Ramazan havalar biraz serin, güzel gidiyor.
Evet.
Su sazmıyoruz.
Tabii canım, yani Ağustos'ta tuttuk, bir de kışı tutuyoruz da rahat.
He. Evet. Yani çok güzel yani.
Peki Ramazan denilince Nuri abi neler geliyor aklımıza?
Evet. Ramazan denilince vallahi şu anda aklıma Maraş geliyor. Aklıma Hatay geliyor. Aklıma Yutkunuyorum diyemiyorum adlarını.
Peki.
Onlar geliyor.
Peki hemşerilerimize neler söylemek istersin?
Peki. Hepsine çok çok selam söylüyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bu kadar.
Allah yollarını açık etsin.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hiranur.
Nasılsın?
İyiyim.
Ramazan nasıl geçiyor?
Biraz şey açlıkla falan.
Biraz sesli konuşsan duyamıyoruz.
Biraz acıktık öyle geçiyor.
Ha ondan konuşamıyorsun he? He, acıkmış konuşamıyor, duysuz. Peki sen neler söylemek istersin Ramazan'la alakalı?
Ben işte.
<laughs> Anlaşıldı, sizi oruç sıkmış.
Hadi baba görüşürüz.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Evet kıymetli dostlar. E, değerli Aşkalem takipçiler, nerede kalmıştık? E, Nur abiye teşekkür ediyorum e, yayınımıza katıldığı için. E, kıymetli dostlar, bizler için belki ufak meblağlar olabilir ama e, durumu iyi olmayan hemşehrilerimiz için e, bazı dertlerini gidermek olabilir. Bu yüzden Ramazan'ın sonunu beklemeden lütfen fitre ve zekatlarınızı e, durumu iyi olmayan, hak eden insanlara yardımlarınızı yapınız. Bunun yanı sıra e, konu, konu komşuya sahip olunuz. E, bunun yanı sıra tabii e, yardımlaşma her şeyden önemlisi. Birlik beraberliğimizin yanı sıra yardımlaşmak her şeyin en önemlisi diyoruz. E, şöyle ki az önce Nur abi de e, değindi. Tabii e, meydana gelen afette meydana gelen afette birçok canımızı kaybettik. Allah hepsine rahmet eylesin. E, geride kalanlara da e, sağlık, sıhhat ve sabır ihsan eylesin. E, ne diyelim, gerçekten çok zor bir e, durumda oldu ülkemiz ama biz bu zorlukları rahatlıkla atlatabilecek güçteyiz. Devlet, millet el ele olduktan sonra e, inşallah afatın da e, yaralarını sarmaya devam ede- edeceğiz diyoruz. Buradan tüm afetzedelere de Allah'ım yardım etsin diyorum. Onların da Ramazanları mübarek olsun. Şöyle dönelim. Burası burası Banıga'nın yokuşu, Banıga'nın yokuşu diye e, adlandırıyoruz. E, es şeyle e, hapishanenin yokuşu. Buradan aşağıda eski hapishane vardı tabi. E, hapishanenin yokuşu ve geri döndük. Şöyle yavaş yavaş yukarı doğru gidiyoruz. Yine sokaklar bomboş gördüğünüz üzere. Yorumlarınızı pek göremiyorum. E, tabi yakın okumada sıkıntı var bende. Gördüklerimi Yavuz Harmancı, Zeki Üstünde hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Canlı yayınımızı paylaşmayı sakın unutmayın. Sizlerden rica ediyoruz, mutlaka canlı yayınımızı paylaşınız.
Bu arada kıymetli dostlar, YouTube kanalımız var. Ee, yazıyla da yazdık. YouTube kanalımıza da abone olursanız çok memnun oluruz. Ramazan'ın üçüncü günü yapmış olduğumuz canlı yayınımızı şöyle yukarı doğru gidelim, orada noktalayalım diyorum. Kardeş yavaş gel, canını yiyeyim. Umarım sizlerin de Ramazan'ı güzel geçiyordur. Sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı herkese, herkese Erzurum'un ilçesi Aşkale'den batıya açılan penceresi ve en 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 güzel ilçesinden selamlar, saygılar gönderiyoruz efendim. Ee, yayınımızı burada noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.